Merhaba arkadaşlar. Ee, Türkmenistan vatandaşları Türkiye'ye gelebilmeleri için bir vize alması gerekiyor ve bu vizayı nasıl alabilirim? Yani turistik vizayı üç aylık bir aylık vizayı nasıl alabilirim? Ee, o hakkında bir öneride bulunacağım size. Hiçbir şirkete gitmeden ya da hiçbir aracı bir firmaya gitmeden bunu kendiniz de halledebilirsiniz ve çok kolay, çok rahat, yani kolay bir işlem. Ee, Türkiye'de, Türkmenistan'dan Türkiye'ye gelecek olan yakın, yani o gelecek kişinin Türkiye'de yakın tanıdıkları varsa, işte annesidir, babasıdır, abisidir, kardeşidir, ablasıdır gibi yakınları, yani akrabaları varsa, bunlar, bunların da ikamet izinleri varsa, diyelim ki çalışma izni olabilir, öğrenci ikamet izni olabilir, normal turist ikamet izni olabilir, ya da ikamet izni farklı bir türlü herhangi bir elinde ikamet izni olabilir. Bu ikamet izni alacak, pasaportunu alacak, notere gitmesi gerekiyor. Notere gidip e, ona diyecek ki misafirlik davetiyesini almak istiyorum. Yani kardeşinizse, abinizse, abla, ablanızsa, işte anneniz, babanızsa ben bu kişiye misafirlik davetiyesini göndermek istiyorum. Yani onu çağırmak istiyorum diye notere söylerseniz onlar hemen on, yarım saat, yirmi dakikada hemen hallederler. Ve bunun ücreti de dört yüz beş yüz T L civarı. Tamam. Davetiyeyi, misafirlik davetiyeyi noterden aldınız ve o aldık davetiyenizi hangi ilçede yaşıyorsanız o ilçenin valiliğine gidip mühür bastırmanız gerekiyor. Bu da hemen on dakika, on beş dakika içerisinde halledebilirsiniz. Ve valilikten bastırdınız, mühür bastırdınız ve bu evrakı alıp Türkmenistan konsolosluğuna gitmeniz gerekiyor. Ve Türkmenistan konsolosluğuna gidip bir yine de bir peçat, yani mühür bastırmanız gerekiyor. Ondan sonra gelecek olan kişiye bu e, misafirlik davetiyeyi gönderseniz o da Türkmenistan'da bulunan Türk konsolosluğuna gidip üç aylık turistik vizesini alıp rahatlık bir şekilde e, gelebilir. Bunun için yani bir şirkete bir ücret ödemenize gerek yok. Bunu kendi başınızda yapabilirsiniz ama illaki ben zorlanmak istemiyorum, Yani şirkete gideceğim, şirketi yaptıracağım derseniz bu konuda size yardımcı oluruz. Ve bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.